Merhaba arkadaşlar. Teşekkürler bu videoyu açtığınız için. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Küçük bir alışveriş yaptım dün. Ee, size de sözüm vardı. Alışveriş videosu yapacağım ee, diye. Gerçi bu pek alışveriş videosu değil. Aldıklarımı gösterme ve e, bana işte giyim kuşamla ilgili e, fiyatlar nasıl diye sorular soruyorsunuz. Hem de onlarla ilgili bilgilendirici bir video olmuş olur. Ee, hem de sizi özledim tabii ki de. Video yapmayı özledim. Hem de e, bu özlemi gidermiş olalım. Bu arada e, yarın ya da öbür gün e, brownie yapacağım evde. <laughs> Çok komik olacak. Onu da herhalde cumartesiye falan da yüklerim diye düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Hazırsanız başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk aldığım şey ilginç bir atkı ama e, şapkası olan, benim bunu takmam lazım, anca öyle anlayacaksınız. Bakın şöyle baba, taktın, tamam mı? Böyle şapkası ve şuradan böyle atkısı olan, böyle sardın bunu, çıktın sokağa. Nasıl? Peşmerge gibi oldum, IŞİD gibi oldum anasını satayım. Bunun markası Calvin Klein arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Calvin Klein yapmış, indirimden aldım. Normal fiyatı altmış beş dolardı. Ee, ben otuz bir dolar ödedim. Böyle indirime girmiş. İşte dedim ya, Black Friday vardı burada geçen hafta. O Black Friday günü gitmedim ben ama o günün ertesi gün, ya o günden sonraki hafta o indirimler devam ediyor yani, işte ma- mağazalar müşteri çeksin muhabbetine. Oradan bunu aldım. Ee, sıcak tutuyor çünkü burası soğuk bir yer biliyorsunuz. Ucunda da şöyle beyaz bir ayrıntısı var. Bu kadar basit bir şey. Böyle şapkalı atkı yani. Dediğim gibi otuz bir dolar para verdim. Calvin Klein. İkinci aldığım şey, ee, bir kot pantolona ihtiyacım vardı. Siyah. Etiketlerini daha açmadım bakın. Levi's. Siyah, sade Levi's bir pantolon aldım. Bunun modeli beş yüz on bir. Levi's beş yüz on bir Slim. Slim ama böyle daptar bir pantolon değil arkadaşlar. Ee, şey gibi düşünün. İşte diz, diz aşağısına kadar, yani ayakkabıyı örten kısma kadar düz inen, e, bel ve bacak bölgesinin de rahat olduğu, yani böyle sıpsıkı değil, zaten sevmiyorum daptar pantolon. Ama bakıldığı zaman böyle slim bir görüntü veren, işte İtalyan görüntüsü mü derler, ne derler? Öyle bir görüntü veren slim kesim Hoş bir Levi's pantolon aldım arkadaşlar. beş yüz on bir modeli. Tekrar göstereyim. Böyle ilgilenenler olursa. Görünüyor mu? Evet. beş yüz on bir Levi's siyah arkadaşlar. Bunun fiyatı duruyor mu üstünde hala? Evet, bunun normal fiyatı arkadaşlar. Bakın burada altmış sekiz dolar, okuyabiliyor musunuz? Bu arada otuz altı beden giydiğimi de görmüş oldunuz. altmış sekiz dolar bunun normal fiyatı. Ben buna sadece kırk üç dolar ödedim. Yine dediğim gibi bu Black Friday ertesindeki indirimlerden aldım. Herhangi bir şekilde seri sonu falan değil zaten, biliyorsunuz. Hatta bu beş yüz on bir yeni Levi's'in yaptığı yeni pantolonlardan bir tanesi. Geçen yaz aynı modelin e, mavi rengini de almıştım ben. E, çok da seviyorum. Güzel duruyor. Çok da rahat. Bir de Levi's'ı seviyorum ben zaten. Bir diğer arkadaşlar aldığım şey, ayakkabı aldım kendime. O da şöyle bakın. Calvin Klein. Calvin Klein'den aldım. Yine. Bu da indirime girdi. Normal fiyatı yüz on dolardı arkadaşlar. Ayakkabı şu. Altı şöyle inanılmaz rahat. Hatta etiket vardı altında, söktüm. İnanılmaz rahat Calvin Klein'in deri ayakkabısı. Orijinal fiyatı yüz on dolar. Ee, ben buna kaç para ödedim? Vallahi acayip indirime girmişti. otuz dokuz dolar falan ödedim. Ama orijinal fiyatı yüz on dolar. Hatta şuralarda bir yerlerinde yazıyor olması lazım. Orijinal fiyatı da, ya da yırttım mı acaba bilmiyorum. Yırtmışım. Yani böyle. Ve son olarak arkadaşlar diğer aldığım şey, bir yüz nemlendiricisi aldım. Clarins marka, e, erkek için, men yazıyor zaten. Tamamen erkek cildi için üretilmiş bir krem. E, ben duştan çıktığım zaman cildim çok fazla kuruyor. E, bir de burası zaten biliyorsunuz yani sürekli en sıcak, e, mevsim, en sıcak derece kışın eksi beş burası. Yani normal seyrimiz eksi beş ile eksi otuz arasında burası her zaman. O yüzden, e, duş alıyorsun, çıkıyorsun, cilt inanılmaz kuruyor. Krem kullanmak zorundayım ben. E, o yüzden bunu aldım. Aranızda deneyen var mı bilmiyorum. Bu marka Türkiye'de de ünlü zaten. E, Clarins Man e, Moisturizer, yani nemlendirici. E, merak eden varsa öneririm, kullanın. E, zaten şu kadar şişe e, biraz pahalı. E, ne kadar verdim ben buna? kırk altı dolar falan olması lazım. İşte vergiyle, ta-, e, tax'le bilmem neyle birlikte yani elli dolara geldi. Ama şu kadar şişe en az altı ay gidiyor. Çünkü bir damla ku-, sürmeniz bütün yüzünüze yeterli. Bunu aldım. Bir de Bunu aldım. Clinique arkadaşlar. Ee, yüz scrub deniliyor. Türkçesini bilmiyorum. Böyle işte duştayken anladınız mı? O yüze e, arındıran peeling gibi bir şey herhalde. Ee, böyle hissi kum gibi, sanki yüzünüze kum sürüyormuşsunuz gibi bir hissi var. Ama böyle mentollü bir şeyi var, bir ferahlatıcı bir tarzı var. Yani ben bunu duştayken bir bunu kullanıyorum. Duş alırken yüzüme, çıktıktan sonra da bunu sürüyorum ve işte hazır. Bu ucuzdu. Bunun fiyatı da yirmi beş dolar civarında aldım. Ne kadar bu? İşte yüz mililitre mi oluyor? yüz mililitre yazıyor şurada. Ee, işte boyu o kadar, çok büyük bir şey değil. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Böyle küçük, küçük alışveriş videosu sözüm vardı. Hem de size fiyatlar hakkında biraz bilgilendirmiş oldum. Sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Bu arada bütün bu alışverişlerimin hepsini Macy's'de yaptım. Macy's Amerika'nın en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Hatta Avrupa'da da var. İstanbul'da var mı emin değilim. Olması lazım ya da sanki eskiden vardı, kapandı mı bilmiyorum. İstanbul'da varsa Macy's e, lütfen bildirin, merak ediyorum. Macy's çok güzel bir yer, seviyorum. Hemen hemen bütün markalar var. E, ben böyle işte indirimleri yakaladıkça almaya çalışıyorum. Bir şeyler zaten biliyorsunuz, kıyafet almayı çok da seven bir insanım. Ya da alışveriş yapmayı, para harcamayı seviyorum yani. Ondan sonra eve geliyorum, aç aç takılıyorum işte. Yani ne yapacağım? Amerikan hayatı. American Dream böyle bir şey. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma lütfen abonman olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki video dediğim gibi brownie yapacağım evde. İlk defa hayatımda <laughs> brownie yapacağım. Çok eğlenceli olacak sanırım. Ee, hatta şu anda işe gidiyorum birazdan. Saat burada kaç? Üç buçuk falan olması lazım. İşe gidiyorum birazdan. Ee, bayağı geç geleceğim bugün eve. Ee, o yüzden video, brownie videosunu yarın akşam ya da diğer yarın perşembe, perşembe akşamı ya da cuma akşamı yaparım. Cumartesi günü de servis ederim medyaya. <laughs> Siz de izlemiş olursunuz. Bir kere daha teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorular gelmeye devam ediyor. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim bir kez daha. Abone sayımız her gün artarak fazlaş, fazlalaşıyor. Ee, artarak fazlalaşmak nasıl bir şeyse. Çok teşekkür ederim. Bininci aboneye kart göndereceğim demiştim. O hala geçerli. Ee, bininci aboneye buradan kendi elimle imzaladığım, yani adresi yazdığım el yazımla. <laughs> Buradan Michigan'dan, Amerika'dan bir kart göndereceğim ve bütün masraflar bana ait. Bininci aboneye arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi açıklayın. Ve bir kere daha söylüyorum, kanalıma abonman olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. <laughs>